Herkese merhabalar. Esmer'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutlaka denemenizi tavsiye ettiğim bir tarifle karşınızdayım. Fast food restoranlarında yediğiniz çıtır parçacıklı baget tavuk tarifi paylaşacağım. Şimdi dilerseniz tarifin yapımına geçelim. Öncelikle yaklaşık 16 adet tavuk bagetlerin derilerini bıçak yardımı ile alalım. Derilerini aldığımız bagetleri yıkayalım ve uygun bir tencereye koyalım. Yeteri kadar su ekleyelim. Az miktarda tuz ilave edip ocağa alalım. Bagetleri haşlamaya bırakalım. Kapağı kapalı orta ateşte haşlayalım. Bagetleri bulamak için uygun bir kaba 2 adet yumurta, yeteri kadar tuz ekleyip çırpalım. Başka bir tabağa bir paket pane harcı koyalım. Haşlandığına bıçak ile bakalım. Bıçak kemiğe değince bagetleri suyundan süzelim. İlk sıcağı çıktıktan sonra önce yumurta karışımına, daha sonra pane harcına bulayalım. Pane harcı yerine galeta unu da kullanabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. Bütün tavuklar bitinceye dek aynı işlemi yapalım. Kızgın yağda her yeri eşit bir şekilde kızartalım. Kızaran bagetlerimizi servis tabağına alalım. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Yorumlarınızı ve önerilerinizi bekliyor olacağım. Videomu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim.